Geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Buyurun, buyurun.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Salih.
İyi
İyi
Hoş geldin. Ne haber Ali?
akşamlar.
akşamlar.
Teşekkürler, buyur.
Ne haber?
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyur.
İyi akşamlar.
Geç.
Buyurun.
Buyur.
Geç şöyle.
Nasılsınız Muhalle Hanım?
Sağ olun, iyiyim. Sizi de iyi gördüm.
Sağ olun.
Oo, ya ne güzel şeyler yapmışsınız.
Fahriyeciğim, bu sana.
Canım çok teşekkür ederim.
Sema seçti.
Otur.
Bayıldım. En sevdiğim çiçekler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi geceler. Bu sütü içecekmişsiniz Elif Hanım.
Kim söylüyor?
Ömer Bey. Sıkı sıkı tembih etti. Her akşam yatmadan önce bir bardak. İçine bal da koydum.
Hemen mi içmem gerekiyor?
Eh, soğutmasanız iyi olur.
İçtiğimi de görmek istiyor musun? Bu da görevlerin arasında mı?
Efendim, bu önemli konuşmayı yapmak bana düştü. Salih'in ailesi uzakta olduğu için ben de yakın bir abisi olarak of yani kısacası kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Hayri abi iyi başladın ama sonu biraz acele oldu galiba.
E benden de bu kadar konuşmacı olur.
Ne diyorsun anne?
Çocuklar anlaşmışlar. Bu durumda bize de kabul etmek düşer.
Ne o? Hemen verdin mi kızını? Ya sormayacak mısın soyunu sopunu, işi gücü var mı yok mu?
Vallahi bu işler ailenin erkeği olarak sana düşer oğlum.
Ya hadi uzatmayın artık ya. Çocuk eridi bitti burada ya.
Benim içim çok rahat. Hepiniz bilirsiniz Salih'i çok severim. Ben verdim gitti.
Ay çok heyecanlı ya.
Ailemize hoş geldin kardeşim. Öp annenin elini.
Tebrikler.
Tebrikler.
Aslanım.
Tebrik ederim Fahriye.
Sağ ol Hayri abi.
Fahriyeciğim tebrikler.
Tebrikler.
Ee, çay yok mu?
Sağ ol.
Hah, ben çayları getireyim.
Ay dur Mualla abla, ben de sana yardım edeyim.
Ha.
Ali kekten yesene.
E, ben de biraz kek alayım.
Anneciğim, hani çok mutluydun, niye ağlıyorsun?
Ayol mutluluktan ağlıyor, anlasana.
Şu Salih pırlanta gibi çocuk valla. Hele bu durumda seninle evlenmek istemesi.
Hangi durumda ayol? Ne var ki kızın durumunda?
Ben bebek bekliyorum Sema.
Aa!
Cemil'den.
Ay haberi var mı peki?
Yok, ulaşamadık. Biliyorsun biz daha yakında yeni boşandık.
Ay biliyorum biliyorum.
Bebeği aldırmak için de geç kalmışım.
Ah Salih ya. Bak görüyor musun abla? Ali dedi ki çok öncelerden beri aşıkmış aslında sana. Öyle içinde saklamış durmuş. Ay ne çocuk bu ya. Çok sevindim Fahriye. Demek gelecek sene ortalarda dolaşan bebeklerimiz olacak.
Aa, sen de mi?
Yok ben değil. Elif de hamile.
Hadi çaylar soğumasın.
Şeker nerede Mualla abla?
Şu dolapta.
Hah.
Demek o gün poliklinikte karşılaştık da onunla test için geldim demişti. Hay Allah, ne tesadüf.
İyi günler Erol Bey.
İyi günler. Alo, merhaba Yılmaz Bey. Ben isteğinizle ilgili bir toplantı yaptım. Sizin için uygun bir oda hazırlatıyorum. Haber vermek istedim.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Biz şey için gelmiştik. Yani bazı telefon numaralarına ihtiyacımız var da.
Hangi numaralara? Emre'nin arkadaşlarının telefon numaraları. Biz onu merak ediyoruz açıkçası.
Biraz araştırırsak belki nerede olduğunu bulabiliriz.
Arkadaşlarımı aramanıza gerek yok. Ben buradayım.
Oğlum neredesin sen? Öldük meraktan.
Beni merak eden birileri varmış meğer. Çok sevindim valla.
E bize bir haber verseydin keşke.
Özellikle haber vermedim. Babam mutlaka gelip size soracaktı. Yalan söylemenizi istemedim.
Sağ ol ya. Bizi düşünmüş, gördün mü?
Niye böyle ortadan kayboldun ki onu anlamadım.
Ya, babamın beni merak edip etmeyeceğini anlamak istedim. Salakça bir merak ya neyse. Şu anda Norveç'te olduğuna göre umurunda da değildir. Boşuna uğraşmış. Hadi içeri gelin, kahvaltı edelim.
Seninle konuşmak istiyorum Handan. Nasıl yapalım?
Buraya gelebilir misin? Ben çiftlikteyim.
Geleyim de bir sorun olmasın.
Bir şey olmaz, merak etme. Bu konuda sakınacak bir şeyimiz olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Benim için mesele değil. Seni görmeyi çok istiyorum ama...
O zaman atla gel, düşünme.
Peki o zaman.
Hadi bekliyorum.
Bana hiç güven vermiyor. Yılmaz'ı neden yönetim kuruluna soktu hiç anlamadım.
Ben de anlamadım. Ama bildiğim bir şey var, onunla işbirliği yapmak zorundayız.
Haklısın. En azından elindeki hisseleri alana kadar.
Ömer Bey, Yılmaz Bey benden bazı şeyler istedi. Sizin de haberiniz olsun diye düşündüm.
Neymiş bunlar?
Şirketin mali raporlarını ve iş bağlantılarını görmek istiyor.
Şimdi ona gösteririm.
Murat! Bıraksalar ben de onu bir kaşık suda boğarım. Ama şimdi öfkeyle kalkarsak zararla otururuz. Geç şuraya otur. Soğukkanlı olmalıyız. Tamam mı? Siz şimdi bana şu Yılmaz Bey'in istediği evrakları getirin bakalım.
Peki efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.